Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie zostały.
EightbornV açılsın. Evet arkadaşlar, şimdi o konuya gelelim. Fall Guys'a girmeden önce. Eightborn'u geçen gün bir duyuru yaptım. Ayın birinde açacağız diye. Sonra bir düşündüm. A
Burada saatleri yönetemiyorum. Saat uygulamasında bunu yapabilirsin.
Sektir git lan. Birinde sunucuyu açacağız dedim. Sonra bir anda olay karıştı böyle. Bütün ekip bana yazmaya başladı. Ne oldu lan falan. Abi şu eksik bu eksik falan. <laughs> Ben de her zaman gibi sanıyorum ki on gündür on beş gündür bizim ekip çalışıyor. Yani. Ha dedim öyle mi? E ne yapıldı bu on günde? Ya Utkular çok çalışıyor da hani diğerleri. Baktım bir arak yapan yok.
Seviliyorsun abi M M, seni izlemeye başladığım günden beri bazı şeyleri ayırt edebilmeyi, ölçmeyi, ötekileştirmeyi öğrendim, insanların gerçek yüzünü görebilmeyi öğrendim bunu için.
Ondan sonracığıma dedim o zaman üç dört gün daha uzatalım. Bu hafta açıyoruz. Şu an Utku telefonu yardırıyor. Utku'yla Can. Telefonu bitirdiği gibi açıyorum server'ı. Ama söyleyeyim, telefonu yüzde yüz özelliğiyle açmıyoruz.
Sana minnettarım, iyi yayınlar.
Hadi kapama kararı. Kapatalım mı lan Eightborn'u? Bak ne güzel, Eightborn olmadığı zaman ne güzel yayınlar yaptık ya. Oğlum bir sürü oyun oynadık. Ondan sonra işte ne bileyim. Bu arada ekip de ister ha kapansın diye. Ne güzeldi ya. O oradan çıkıyoruz Grounded'a, Grounded'dan çıkıyoruz Stick, Stick Fight'a, oradan e, bilmem neye. Ya ben artık oynamıyorum ki zaten oğlum G T A yani konuşuyorum da. Ama şuna yansıyor. İçeriğim G T A olduğu için değil. Beyin rahatlıyor, beyin. Kafanda böyle koskocaman bir dert gidiyor. Motivasyonun büyüyor. Diğerlerini yapmak istiyorsun. Ama Mia ya, Mia'dan bana ne ya? Yok yok, tabii ki de kapatmayacağım. Ama bazen kapatmak istediğim oluyor yani. Bir yıl oldu oğlum artık. Hani yaşlandım falan diyorsunuz ya, <laughs> yaşlandıran o server. Sunucu yokken beş sponsorluk firması görüşme yapabildim abi. Evet abi yani para götürüyorsun. Bak enerjimi alıyor, paramı alıyor. Eightborn'dan bahsediyorum. Bütün yaşam zevkimi alıyor. Bunu böyle bir bakıma alıyoruz. Para kazanmaya başlıyorum. Ondan sonra moralim yerine geliyor. Yayıncılığımı daha severek yapıyorum. Bu şey gibi böyle iğrenç bir ilişkiden kopamazsın ya. Kız hayatını sikiyordur ama bir sebepten ötürü kopamıyorsundur ya. Tam olarak onu yaşıyorum. Bekarım sanıyorsunuz ya, değilim.
Selamlar, iyi yayınlar, nice aylara.
Başkaları izlensin diye kendini harap eden adam gibi adam. Ya bana ne başkalarından artık ya. Başkalarının bana ne faydası olmuş bugüne kadar ya. Herkes sömürü üzerine. <laughs> Club var çünkü. Yok ya oğlum. EightbornV bir aşktır arkadaşlar. Tabii ki de bu kadar emeği çöpe atamam. Ee, seviyorum ya, uğraşmayı da seviyorum. Konuşuyorum ediyorum ama şu an Saruhan V üçe hazırlanıyoruz. İşte beş gündür video yapıyordum. İşte server açacağız. Sonra ben gene server işlerine dalacağım. Saruhan en son e, bu sefer de bir küçük dizi çekmek istiyorum Fatih'le. Öyle idare edeceğiz işte. <laughs> Bu sefer ekibe yeni insanlar geliyor. Altan'ı öldürdük. Miko'yu öldürdük. A J'yi öldürdük. Saruhan V üç. Değil mi? Oğlum aslında Saruhan'ı böyle biraz efemine oynayabilirim ha. Nasıl konuşur ki? Ya yok yapmayayım. İyice sık sikmeyelim karakteri. Dur bırak boş ver ya. Oğlum çok şey atıyorsunuz bir an. Dur atmayın, okuyamıyorum sonra ya. Yüksek para var mı onu okuyayım bari. Ayıp olmasın. Yok. Piso T V Prime'la abone olmuş. M R V I iki yüz on üç elli bit yollamış. Damir beş lira yollamış. Abi kanalımda yanlış yaptığım şeyler var mı? Hadi lan oradan. <laughs> I F O'yu bin bit yollamış. E, Juguleri saldım bekliyorum gelmese diren teşekkür ederim kardeşim. Kesene bereket. Ben niye kesene bereket diyorsam.
Yayına bu şarkıyla başlar mısın abi?
Güle güle kullan. E, hayrını gör.
Saygılar, iyi yayınlar.
Abi yanlış anlama, şu yayın saatlerini biraz da erken yapsak.
Türkiye kırmızı kalp Azerbaycan Azerbaycan kırmızı kalp Türkiye.
Arkadaşlar Noobstar dönemi bunların olacağını söylemiştim. Ki gayet iyi bir saatte açtım yani hani. Uyandım zaten beşte mi ne? Anca. İban ile bağış atacağım, euro atacağım. Sana euro hesabımı yollayayım. Bu arada doğru söylüyor Beray. Server'a normalde full wipe atsak, karakter wipe'ı dahil, çok daha farklı bir ee, güzellik olur. Yalan değil yani. Ya da biri Saru'yu oynayacak. Kurt'le doğru. Ben öldüreceğim onu. Ve de ne olacak kardeşim? Kurt Saru gibi bir adamı öldürmüş, taşaklı bir adam olarak şehre ağırlığını koyacak. <clears throat> Ya donate sınırlarını bile yapamadım. Ay bir şeye tıkladım. Çok kötü bir adamın elinde gitar tutuyormuş. Çok korktum ya. Kaldırmış gitarı böyle, öyle reklam mı olur ya? Bir de yayına çıktı sandım. Sol ekranı açıldı Allah'tan. Korkuyorum çünkü sıkıntılı. Biz de insanız, çalışıyoruz. Azıcık oyun oynayıp seni izlemek daha iyi olur. on iki sıfır. Vallahi arkadaş elimden geldi. Zaten Noobstar bittiği zaman yardıracağım. Bir tek sizden bir ricam olacak. Noobstar hep söylüyorum. Zeminini üç aydır yapıyorum.
Ha bir taşınma durumum var, bir de tatile gitme durumum var. Bu ikisini bir arada yaparsam yirmi gün falan yayın açamam. O yüzden böyle bir şey yapmayacağım. Ee, gerekirse gene tatili erteleyip ev taşıma işine gireceğim. Ee, ne yapacağım bilmiyorum. Yani daha karar veremedim. Ama tatile de mükemmel ihtiyacım var. Ama bir yandan da zaten yapacağım tatil eller havaya bir tatil olmayacağı için korona ayağına zaten sevmiyorum eller havaya tatil de. Ya da ben tatile gideceğim, bizim <laughs> çocuklar taşınacak yani. Yok yok yirmi gün olmaz oğlum, yirmi gün ara veremem. O beni de şey olur. Ee, yirmi gün ara verirsem onun rahatlığına alışırım. Biliyorum bekleyeceğiniz de bana kötü etki yaratır. Bunun maksimumu on iki gün falandır, on gün falandır. Hani ben on gün yokum abicim, direnin derim. Tatilde arada bir I R L açarım böyle telefondan telefon. Atma ama. Abi tatil için irtibata geçebiliriz. Kafa dinleyebileceğimiz eve mi atacağım beni? Abi üç buçuk yıl tatil yapmadım. Sana Ege tarafında yok. Tatilim nasıl biliyor musunuz? İki tane bölge belirledim kendime. Söyleyeyim hatta. Biri şey e, Çanakkale altı Asos. Biri de Marmaris. E, en huzurlu, en böyle benim dinlenebileceğim yerler orası. Oralarda önceden ayarlama yapacağım. Arabayla basacağım. Abi direkt seviyeyi sal bana, ben bir şeyler yapacağım. Oradan basacağım arabayla. Hop Tekirdağ üzerinden ya da Yalova üzerinden. Neyse siktir et. Oradan gideceğim abicim bir güzel Asos'a. Asos'ta bir kafamı dinleyeceğim. Ondan sonra oradan devam aşağı doğru hop Marmaris. Orada da bir beş gün altı gün. Oradan da bir Ankara yaparım. Bir Anıtkabir yapar dönerim lan. Evet güzel olabilir. Aslında Ankara yaparken Eskişehir'de bir de Burçayları görsem o da olur. Ankara'da bir abone buluşması. Ha. Sonra hep beraber testi hastaneye. Ee, aa. Yenge gelmiş mi? Yenge kim, yenge kim? Nezahat mi? Ya yaparım Burçay'la da yayın canım. Niye yapmayayım? Asos'ta yazdığım var. Boş yer arama. Kalmaya ücretsiz vereyim kral. Oğlum yok lan, tuvaletine muvaletine kamera mamera koyarsınız sıçarken mıçarken. Bir tatil yapacağım diye hayatım kaymasın ya.
Ben gider kendim ayarlarım kardeşim. Artık paranoyak olduk çünkü. Bazen telefonla böyle tuvalette oturuyorum, böyle bir şeye bakıyorum. Sonra böyle <laughs> kamerayı tavana tutup şu şekilde bakıyorum telefona. Aman koyayım ya. <laughs> Böyle bakıyorum. Ne olur ne olmaz oğlum. Bir sürü pislik adam var. İğrenç düşünceli adam var yani.
I think the girls with their nails done now.